Hep ben merhaba arkadaşlar, SarıFırtına kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar yeniden. Evet arkadaşlar, bugün Paskalya yumurta şovunu oynayacağız bugün sizlerle. Evet ve bugün efsanevi bir karakter getirdim size. Burada bir efsanevi karakter var. Şeyden çıkardım. Bunu oynayıp arkadaşlar size de buradan göstereyim. Şuradaki hediyeleri kazanan buradan bir şey ayarlayacağız. Mesela şurada ne var? Tavşan işareti falan. Kazandığımız paralarla da çark çevireceğiz arkadaşlar. Evet, lütfen size bu videoyu alttan hemen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de hemen böyle videoların gelmesine devam edelim. Her like video için edit falan arkadaşlar. Bu arada evet, Ice Cream videolarımız da gelecek arkadaşlar. En son 4'te bırakmıştık. Evet, 5, 6, 7 hepsini en baştan böyle çekeceğim ve bitireceğim hepsini. 1, 2, 3'teki getireceğim ve bitireceğim hepsini. Bundan da diyeyim. Başlayalım. Çok kötü başladık. Hem de çok kötü arkadaşlar. Kesin eğleneceğim ilk turdan. İlk turdan eğlensem de üzülürüm ya. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle koş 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 arkadaşlar, koşuyoruz. Tamam, şöyle şöyle. Evet, çok iyi. Bom bom. Yuhu. Hop. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Çok iyi benim. <laughs> Evet, adamımız burada. <laughs> Önemli olan burada güzel kostüm değil arkadaşlar. İyi oynamak. Yani fark etmezse ilk yeni karakteri çok kötü olsun. Yani önemli olan iyi oynamak. Ben onu arkadaşlar iki özel çarktan çıkardım. Şimdi dumanlı ve uzaylı çark diye bir şey çıkmış arkadaşlar. Onu elmaslarımı kullanarak onları açacağım. Sizlerle de oynamamı istiyorsanız yorumlara isminizi yazın. Size arkadaş ekleyip arkadaşlar canlı yayınlarda da oynayabiliriz sizlerle. Yorumlara isminizi yazın Stumble Guys. Ya da kaç kupa, kaç taş olduğunuz arkadaşlar yazın. Ben şimdi burada evet birilerini avlayacağım. Mesela şurada bir tavşan var. Hayır ya. Uzaylı uzaylı. Gel buraya uzaylı. Tuttum seni uzaylı. Düş. Düşmedi ya, ben düşerim diyor orada. Oh! Kaçtım. Panda panda merhaba panda merhaba panda. Tuttum panda. Görüşürüz panda. Evet, pandayı da buradan eledik. Normal ben bir insanım. Yani benim de karakterim güzel. Tuttum muzu. Muz git.
Hayır. Beni itikledi. Arkadaşlar bir dahaki turda geliyor. Geldim arkadaşlar. Tur başlıyor. Arkadaşlar ben az önce adam avlayayım derken ben avlandım. Orada o normal adamın, yani adamın kendini normal yapmış. Normal insan gibi davranıp arkadan bizi öldürdüm. Hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. O yüzden kim bilirdi ve Lavaland. Lavaland. Yani lava düşmeyin. Burada da bir sürü Pascal yumurtası. Benim amacım Pascal yumurtasıyla tavşan almak değil bu arada arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ben sadece oradaki o hediye kısmından böyle elmaslarla şeyle şu Stumble Guys jetonlarını toplayıp kendime bir şeyler almak yani. Benim amacım tavşan falan değil. Belki yani boşa gitmesin diye yumurtalara bir şey alırım. Geçtik bu arada. Bu arada şu bendeki iskelet karakteri herkeste var arkadaşlar. İkili çarkta herkese çıkıyor yani, kolay çıkan bir şey. Ejderhayla yan yanaydı. Neyse hadi devam edelim. Ve Treasure Island. Şuraya da hemen şöyle yapacağım. Şuraya çık. Şuradan da şuraya. Evet, şu an 9.'uyuz çünkü şuraya çıkamadım. Hopla şuraya. Hop. En çok nerede var ona bakacağım. Tamam şuraya. Bilerek öldürdüm burada arkadaşlar. Kendime şimdi şöyle yapacağım. Şuraya çık. Aynen. Hop. Olmadı ya. Yattım orada, adamım yattı. Çıktım. Şöyle cici işareti. Çık. Neresi şu an? Hayır. Alamadım hiçbir şey ya. Çok kötü oldu. Eğlencem hayır, ben niye kariyer... Aa, bir tane yumurta var, belki bir şey var. Ben gidiyorum o zaman, burayı terk ediyorum. Yukarıda çıkayım şurada, belki bir şey. Buradan daha belki çok tıklar. Ya. Arkadaşlar kesin eğlendik. Ya. Sakinim. Şuraya çık lütfen. Ha tamam ya. Yanlışlıkla altın Pascal yumurtası havada dolaşıyordu. Ben de onu görmeden aldım bu arada. Nasıl becerdiysem. Beni o kurtardı. Koş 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 koş. Şuradan. Al, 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 al. Yes, tamam. Çok son saniyede o altın yumurta olmasaydı arkadaşlar. Ben görmeden aldım da sesi geldi. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar elendik. 16 saniye kaldı. Hayır. Neyse çıktım şuraya yine.
Toplamam gerekiyor. Hayır. 9 saniye lütfen. Hayır. Bir yumurta lütfen. Yumurta hayır. Ya arkadaşlar bir dakika turda geliyorum. Geldim arkadaşlar. Dükkandan yumurta ifadesiyle tavşan koşu işareti aldım. Hiçbir şeyime yaramayacak. Belki ya alırım. Dursun yani. Öf ya, çok kötü eğlendik ya az önce. O altın yumurta beni geri çevirdi ama. Evet, buz yeri. Ben az önce diğer turda çok güzel geri geldim. Eğlenecek gibi. Evet. Bu arada arkadaşlar bende de altın muz var. Altın muz etkinliği videosu gelecekti. Sınavlar yüzünden gelemedi arkadaşlar. Sınavlara çalışıyordum. Ama ondan ben altın muzla normal muzu aldım. Muz dansını falan her şeyini aldım. Koş koş koş. Hop. Şu an birinci gidiyorum. Topla topla topla. Birinci gideyim de belki şuradaki yumurtalar bir altıma yarar. Bum. Şöyle. Evet, geçelim. Birinci geçmemiz önemli değil arkadaşlar. Şuradan hareket yapalım. Hayır, hayır, hayır. Bir hatam yüzünden eğlenirsem vallahi çok kötü olur. Hadi tamam, bu sefer yaptım. Az önce şu aşağı düşmek için hareket yapmaya çalıştım ama olmadı da. Az kalsın eğleniyorduk. Arkadaşlar şurada yeni bir kostüm gelmiş. Şu en alttaki tavşanın üstünde bir tane M-Max diye bir şey. Yeni kostüm gelmiş herhalde. Hemen buradan arkadaşlar bu kadar videoyu buraya kadar izlediysen bir like'ını atmayı unutma. Ne oynamamı istiyorsan söyle. Ben ne oynamamı istiyorsan da hemen abone ol. Like at. Eymen'le serimiz de devam edecek arkadaşlar bu arada. Ben evimi camladım falan. Sonra başka bir şey yapmadık arkadaşlar yani. Ben videoda devam edeyim dedim. Ben birisine vurmam gerek. Muz. Gel buraya muz. Al tuttum ya seni çocuk adam. Çocuk adam odaklansa. Muz ol. <laughs> Muz daha gelemeyecek. Muzun üzülmesi sonu. Ona kim ona attı? Bundan da şuraya arkadaşlar. Şuraya çıkalım. Yes. Bunu da şuraya. Çak. Hayır hayır, şimdi onda varsa ben ne oynayayım? Çık şuraya. Oğlum kimse de eğlenmiyor. Yes. Yes. Finaldeyiz arkadaşlar. Bakayım o adam eğlenmiş mi? Bakın arkadaşlar şu muzun hemen altın muzun yanında M-Max Pro diye. O kostüm güzelmiş. Neyse sorun yok. Kostüm önemli değil dediğim gibi. Sadece güzel oyna yeter sana.
Geldim arkadaşlar. Yere Kur'an düşmüştü. Onu yukarı kaldırdım. Devam edelim. Şöyle şöyle dön. Şöyle şöyle dön. Şöyle şöyle dön. Birisi avumuzu aşağı atmak canım çok istiyor ama atamadım. Bum bum. Bum bum. Selamun aleyküm dayı. Görüşürüz dayı. Hadi ya, adam gitti, üzüldüm. <laughs> Ha, benim dediğim kostümüm. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Tuttum. Git aşağı dayı. <laughs> O dediğim kostümlüyü de öldürdüm. Muz. Seni 2 saat arıyorum. Tuttum. Adam artık bende özel güç olduğunu öğrendi. Daha benim yanıma gelmez. Neyse oraya atlamayayım şimdilik. Hayır, hayır. Ben niye insan öldürüyorum ki ya? Ben oyunuma bakayım ya. 2 tane de muz kalmış. Arkadaşlar ya yine kaybettik. Neyse. Şunları da alalım 10 tane şey. Çark çeviremiyoruz. Tam neyse sorun yok. Ben şu GG yerine şey alacağım. Dansa. Şu an dansımızı alalım. Animasyonda şu olsun. Biz LGBT desteklemeyiz arkadaşlar. Anda evet karakterimizde muz mu yapsam? Hadi bir kere de muzla oynayacağım. Hemen diğer tura geçelim. Boom. Evet. O şu LGBT şeyini yapmadım. Şöyle elini döndürüyor ya özel güç arkadaşlar. Biz LGBT'yi desteklemeyiz. O yüzden hatta devam edelim. Ben normal dansımı aldım. PBG dans. Neyse devam edelim arkadaşlar. Evet. Humble Stumble. Ben burayı geçerim. Keşke elmas muzum olsa arkadaşlar. 12.000'de o, benim de 10.000'im vardı ama süresi bitti. Ya yanlış emoji yaptım ya. Bu dansı yaptım yanlışlıkla düştüm. Öyle arkadaşlar. Güzel şu an yine de. Ya muzları hiç sevmedim. Sakinim ya. Aha. Neyse altın tavşanla öldürmeyecektim de hiç uğraşmayacağım yoksa eğleneceğim. Hayır hayır hayır. Ben niye bugün kötü oynuyorum?
Arkadaşlar bana bugün bir şey olmuş, çok kötü oldu. Daha geçemem ha. Ya kötü oldu. Yoksa geçer miyiz? Hayır, hayır ya. Hemen bir tur daha gireceğim. Bu muz bana uğursuzluk getirdi arkadaşlar. Muzda sorun var, bende yok. Şöyle efsane karakterimiz var. Dur. Hayır. Başlıyor arkadaşlar. Hadi açalım. Başladı arkadaşlar, evet. İnşallah güzel bir harita çıkar ve bugün bu video bitmeden sonra zaten bu son eli arkadaşlar. Bir tane birincilik istiyorum. Win istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bir win kapalım, mutlu olalım ya. Aha. Burayı geçeriz. İnşallah yani şimdi kaybedersek. Şuradan koş koş koş. Bum bum bum, neyse. Bir hatamla düşebilirim yani. Öyle bir, hayır ben niye birisini tuttum? Az kalsın tutuyordum. Böyle bir de sevinme işaretim de yok ki yani. Dans yapsam duruyor birden karakterim. Yumruk yapsam yine bir tane da duruyor birisine vururken. Kalp yapınca da birden yanlışlıkla birisini tutarsam. Emojim yok yani. Özel güçleri harcadım yani. O yumruklar falan da lazım arkadaşlar. Yani birisine böyle şey oyunlarında vurabilirim. Final oyunlarında mesela şu korsan yerinde. Ama şimdi biz de geçelim. Oh! Muza vuracak. Neyse. Hayır. Ben de şöyle geçerim. Geçmedi. Ben niye böyle geçiyordum? Hayır ya. Bir hata yaptım yine. Dansımızı yapar. Hayır. <laughs> Lan hayır. Mesela kimse geçemedi. Hop. Yes. Bu sefer yapacağım. Yes. Şu ben elmasımıza güveniyorum. Hadi elmasımız. Evet geçti. 14, 15. Tavşan geçti. Burada mesela şu an özel karakter olanlardan ben, elmasımız, bir de şey altın iskelet.
Benim için özel karakter değil de yani dursun. Belki güzel duruyor da yani benim için önemli değil, özel normal falan. Hadi ya. Bugün bir win istiyoruz arkadaşlar. Amacım bu. Burada çok kötüyüm ya ben. Ben burada toplayamam ki. Oh dedim. Eğlendim. Bu videomuzda da winimiz yok arkadaşlar. Ne demek? Yine bir win yok. Win istiyoruz. Gelmiyor. Olan win. <laughs> Hayır. Ben niye dans... Çok iyi. Şuradan şuraya çıkacağım. Ben niye çıkamıyorum hiçbir yere? Arkadaşlar bugün deliriyorum. Delirdim ya. Yeter ya, hepsini aldım ya. Sonunda ya. Yeter abicim. Bu nasıl bir iş? Uçur benim. Şuraya, tamam, şuraya. Bunu da şuraya. Ama sonuncuyum hala ya. 11. ne? Nereye gitsem ki? Şuradan şuraya. Hayır ya, dans yapma ya. Dans niye yapıyor? Emoji yapmaya alıştım. Hep dans yapıyorum yanlışlıkla. Şuraya çıkalım. Burada kimse var mı? Tamam, boş ver. Tamam, koş. Hop. Bu ne? Ne? Ne oluyor? Ya. Dans yapmak istemiyorum ama. Kaka ya. Adam mı? Çık şuraya. Şuraya çık. Zıpla. Daha çok var. Şuradan alacağım. Topla topla topla. Yoksa eğleneceğiz. Yatma ama adamım benim, yatma da. Hayır, dans yapma. Yes. Ah. Uçur beni. Yes. Hayır hayır. Altın yumurta, altın yumurta. Koş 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 koş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da win yok. <sighs> Niye win yok bana? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.